Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüldüğü gibi ahşap boncuktan yıldız yapacağız. Yapımı çok basit. Zaten detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi. Kullanım alanı da çok geniş. Ev dekorasyonlarında, çocuk odalarında, yılbaşı ağaç süslemelerinde birçok alanda da bu yıldızları kullanıyorlar. Çok da güzel oluyor. Ben şu şekilde 10 milim cilalı ahşap boncuk kullandım. Bebe yünü kullandım ama ipin hiçbir önemi yok. Zaten gözüktüğü gibi yıldızın içinde, ahşap boncukların içinde kalacak. Siz evinizde veya elinizde olan herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir etamin iğnesi kullandım ben ipimin geçtiği. O zaman şimdi yapımına başlayalım. <clears throat> Şimdi ilk olarak 10 tane boncuğumu ayırıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Başlangıçta 10 tane boncuğu ipe diziyoruz. İğne yardımıyla 3, 4. Bunların ahşap boncuk olmasına gerek yok arkadaşlar. Çeşitli boncuklarla da güzel çalışmalar yapıyorlar. Boncuğunuzun boyutu önemli değil. Sadece boyutu size yıldızınızın ölçüsünü verir. Büyük veya küçük olur. Bu şekilde ipe dizdim. Şöyle ipin sonuna doğru getiriyorum. Tekrar bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane. Şimdi ipimizi düğümlük atacağım. Fakat ipi biraz pay bırakıyorum şu şekilde. Çünkü en son yıldızımızı sabitleme işlemini bu ip sayesinde yapacağız. Şöyle bağlıyoruz arkadaşlar sıkıca. Evet, bu şekilde bağladık ve bir daire elde ettik. Şimdi iğnemizi çıkartmıyoruz. Devam edeceğiz çünkü. İki tane boncuk geçireceğiz şimdi. Yıldızımızı artık şekil vermeye başlıyoruz. İki tane boncuğu ipe geçirdikten sonra şöyle elime alayım, daha rahat olacak. İpten sonra 1, 2. İkinci boncuğa iğnemi geçiriyorum ve çekiyorum. İpimizi biraz çekelim arkadaşlar ki daha güzel bir görüntüsü olsun. Şimdi tekrar iki tane boncuk alıyorum. Bu işlemi tekrar edeceğiz sıra sonuna kadar. 1, 2. İkinci boncuğun içinden geçiyorum. Tekrar ipimi sıktırıyorum. Ben gevşek sevmiyorum. Sıkı daha güzel bir görüntü oluyor. Şöyle 1, 2. Tekrar boncuğumuzu geçirdik ipe. 1, 2. İpten sonra 1, 2. 2'ye batıyorum arkadaşlar. İpimi geçiriyorum yani.
Tekrar iki boncuk alıyorum. 1, 2, tekrar geçiyorum. İpimi tekrar sıkıştırıyorum. Her işlem sonrasında ipimi tekrar sıkıştırıyorum. Şu başlangıç ipimi de arkaya alayım. Sizlerin görmesi daha rahat olsun. Ve son olarak iki boncuğumu alıyorum. 1, 2. Şimdi arkadaşlar ipten sonra 1, 2'ye batıyoruz ve burada sıra başına geldik. Şöyle göstereyim. Buradan böyle değil, yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani yükseltiden çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Yani 1, 2 buraya batıyorduk. Buradan değil, böyle yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızı yaptık. Üçüncü sıramız son işlem. Bir tane boncuk alıyoruz. Artık yıldızımız tamamen şekil alıyor. Bir tane boncuğu aldıktan sonra 1, 2 ve 3 diğer yükseltiye giriyorum. İpimi çekiyorum, sıkıştırıyorum ve tekrar bir boncuk alıyorum. Bu boncuğum defolu. Tekrar 1, 2 ve diğer yükselti 3'e çıkıyorum. İpimi sıkıştırıyorum ve tekrar bir boncuk alıyorum. 1, 2 ve 3. boncuğa batıyorum. Diğer tepeye ulaşıyorum. İpimi her defasında sıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yıldızımız şekil aldı. Son iki tepemiz. Şöyle ipten boncuğu geçiriyorum. 1, 2 ve diğer tepe 3'e geçiyorum. Ve ipimi tekrar çekiyorum. Son boncuğumuzu da yapıyoruz. Tekrar 1, 2. Artık başka bir tepemiz olmadığı için 1 ve yanındaki 2'den çıkıyoruz. Yani burada sabitleme ipi bırakmıştık arkadaşlar. Bunun yanına çıkıyoruz. İpimi çekiyorum, sıkıştırıyorum. Bu şekilde boncuğumuz artık şekil almış bulunmakta. Etamin iğnesini çıkartalım ve buraya bir düğüm atmak istiyorum. Şöyle bir düğüm atalım. Hatta iki düğüm atıp daha sağlıklı bir yıldız elde edebiliriz.
Evet. Daha sonra ipimizi kesiyoruz. Artık ipimiz sabitlendi. Şunu da şu şekilde yıldızın içine doğru sokturabilirsiniz arkadaşlar. Kötü görüntüsünü kaybetmiş oluruz. Evet. Artık yıldızımız tamamlanmış bulunmakta. Çok basit yapımı ve çok kullanışlı. Ben şu şekilde bir jüt ip yaptım. Bu jüt iple herhangi bir istediğim yere yıldızımı sabitleyebiliyorum. Şöyle bir ip bıraktım. Bunu da herhangi bir tepeden geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra iki tane yine düğüm atıyorum ben. Sallanmasın. Evet arkadaşlar, iki düğümümü de attıktan sonra şu şekilde boncuk